Evet, şimdi Keşiş Dağları'nın 2600-2700 rakımlı Aygır Gölü'ndeyiz. Yanımızda Erzincan Üniversitesi'nden öğretim görevlisi Mert Elverici var. Göle serbest dalış yapacak.
Neydi? Abant Gölü'nde. Susamurları iskelelerin altına yuva yapıyor. İskelelerde de bunlar düğün müğün yapıyorlar. Şunun oturması lazım abi kafana şöyle.
Aa, oltanın makarası.
Oh be dünya. <laughs> Şundan kurtulduğum o kadar mutluyum ki şu anda. Gölün altında bol miktarda çöp. Ondan sonra tabi biraz da sedimanla kaplanmıştı. O yüzden yani görünenden çok daha fazla olduğuna eminim. Pet şişe, kutu, içecek kutuları yani. Naylon torba çok fazla. <laughs> Bu arada birkaç olta malzemesini şuraya bir yere attım ama nerede bilmiyorum şu anda. Onun dışında alabalık popülasyon, gökkuşağı alabalığı. Yani biraz gözlemlemesi zor bir tür. Ama gerçekten <laughs> görmesi güzel bir tür. Biraz da yani çok büyük bireylerle karşılaşmadım genelde. Hani böyle bir gökkuşağı alabalığı için küçük denebilecek kadar küçük bireylerdi ama yetişkin olduklarını düşünüyorum. Daha fazla büyümüyor olabilirler burada göl koşullarında. Genç bireyler biraz daha cesaretli. Onlar kendileri geliyorlar zaten. Çok korkmuyorlar ama yine de onları da fotoğraflarını çekmekte bayağı zorlandım. Çok hareketliler çünkü. Biraz da ışık konusunda sıkıntı yaşadım. Özellikle belli yerlerde daha bol aktivite gösteriyorlar. Bunun tam mantığını anlamadım ama biraz kayalık yerleri seviyor olabilirler.